Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte atarsan alırsın challenge oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün harika bir oyun oynayacağız.
Evet.
Takipte kalın. İyi seyirler.
Ben de başlayayım.
Hadi başla.
Hadi bakalım.
Ecna, ben kazanırsam Ecna ablam şu Barbie'sini bana verecek.
Aa, olmadı.
Bunu atarsam Mustafa bana Hulk'unu verecek.
Ecrin oradan tutmuyorsun.
Niye?
Ucundan. Öyle değil.
Ya
<laughs>
Hayır.
hayır.
Arkadaşlar kandırmaya çalışıyorum.
Olmadı.
Yine aynısını söylüyorum bu Barbie'ye.
Yine onu istiyor Mustafa.
Anne dur.
Aa, az daha oluyordu.
Bunu atarsam Mustafa'nın Hulk'u benim olacak.
Olmadı.
Bunu atarsam Ecna ablamın Barbie'si benim olacak.
Bunu atarsam Mustafa'nın Hulk'u benim olacak.
Anne, anne.
Öyle yok Ecrin.
Attım ama hayır.
Öyle yok. Yukarıdan tutacaksın.
Hakkımı, hakkımı yiyor.
Bunu atarsam Mustafa'nın Hulk'u benim olacak.
<laughs> Bunu atarsam Ecna ablamın atı benim olacak.
Olmadı.
Ama hiç durmaz bu belli.
Ya şunu benim olacak.
Onu mu istiyorsun? Tamam, at bakalım. Aa! Mustafa ilk oyuncu devam ediyor. Mustafa kazandı ya.
Tamam saçımı kes. He. Devam.
Mustafa devam.
Bunu istiyorum.
Diğer Barbie için atıyor.
<laughs> Bunu atarsam Hulk'u benim olacak.
Oluyor da az daha Mustafa.
Arkadaşlar ayağına bir baksanıza ne yapmış.
<laughs> Hadi bakalım.
Boşa attı.
Mustafa.
Gitti.
Evet, olmadı.
Bunu atarsam Hulk'u benim olacak.
Ecrin biraz daha yüksek atmalısın.
Bunu atarsam Ecrin ablam bu kulaklığı bana verecek.
<laughs> Olmadı.
Bunu atarsam Hulk.
Az daha oluyordu Ecrin.
Ama kucağıma düştü, sayılmaz.
Olmaz.
Söylemiyor Mustafa bir şey.
Mustafa istediğini söyleyeceksin.
Hulk benim olacak.
Söylenmedi hiç.
Olmadı Ecrin.
Bunu atarsam Ecrin ablam tavşanım verecek.
Tavşanı kazanmak için evet diyecektim, olmadı.
Bunu atarsam Mustafa'nın Hulk'u benim.
Ecrin bence başka bir şey söyleyecek. O Hulk gelmeyecek sana.
Bunu atarsam Ecrin ablamın kedi benim. Söyle.
Olmadı.
Bunu atarsam mavi uzay benim.
Ah be.
Olmadı.
Bunu atarsam minnak tavşiş benim olacak. Sor.
Olmadı.
Bunu atarsam Spider-Man benim olacak.
Anne, anne, anne.
Olmadı ama hile yapıyorsun Ecrin.
Şöyle, şöyle attı.
Hadi.
Böyle attı.
Tamam, gördüm zaten.
Bunu istiyorum.
Atsaydı kabul olmayacaktı.
Ay, ismini söylesin ama daha atıyor. Hayır.
Barbie ismini söyleyeceksin.
Barbie. Barbie mi?
Bunu atarsam Hulk.
Ecrin hadi artık bir tane.
İsmi söyle. Bunu atarsam Barbie.
Olmadı.
Sen de ne korumaz mısın?
Hulk.
Bunu atarsam Barbie.
Hadi
Elime
Bunu
bakalım.
takıldı.
atarsam Hulk.
Bunu atarsam Barbie.
<laughs> Bu oyun böyle gidecek galiba. Bunu atarsam Hulk.
Bence benim gibi.
Bunu atarsam Hulk.
<laughs>
Anne bende kalmıştı sıra. Hadi at.
Evet devam. Sen devam et.
Ee, Barbie.
Az daha oluyordu.
Hulk.
Ecrin hadi.
Barbie.
Yıktın dağıttın Mustafa. Oley oldu. <laughs> Mustafa gitti.
Arkadaşlar bu, bu videoya yazan çok güzel bir şey diyor. Bunu atarsam Hulk'umu tekrar alıyorum.
Bunu atarsa Barbie'mi tekrar alıyorum.
Söylemedik. Sana layık düşler senden önce.
Az daha oluyordu Ecrin. Hadi sen bu oyunu çözdün.
Bunu atarsa Barbie'mi tekrar alıyorum.
Bence Mustafa'nın oyuncaklarını kazanma Ecrin.
Bunu atarsam.
Hayır. Barbie.
Ecrin'in atını al Mustafa.
Bunu atarsam tavşanım.
Hayır. Onu bana öğretmenim aldı. Bunu atarsam Barbie'mi geri alacağım.
Ecin öğretmenin aldı.
<laughs>
<laughs>
Bunu atarsam Barbie'm.
Her şarkı söylemeseydim.
Az daha oluyordu.
Söylemedik. Sana layık düşler senden önce.
Bunu atarsa Barbie'm.
Mustafa az daha oluyordu. Dikkat.
Arkadaşlar tutamasam da şarkı söylüyorum.
<laughs> Olmadı.
Hadi bakalım. Bunu atarsam Barbie'm.
Söylenmedi.
Az daha oluyordu.
Dur dur.
Aldın mı?
Aldım.
Bunu istemeyin benden.
Hadi Mustafa biraz daha.
Ama hiçbir şey söylemiyor.
Biraz daha dikkatli at.
Verme bu sefer bak atarsa hiçbir şey söylemiyor.
Söyleyeceksin Mustafa istediğini.
Barbie'mi istiyorum.
Mustafa daha, daha dikkatli at.
At istiyorum.
Bir, iki.
Ha. Barbie'm.
Olmadı.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun şans ve denge oyunu.
Gidiyordu Mustafa. Evet. Hadi arkadaşlar güç gönderin Mustafa'ya.
Söylemedi bir şey. Anne gerçekten anne.
Atı dedi.
Hayır söylemedi bir şey.
Anne. Söyledim duymadı söyledi.
Hayır ben sürekli söylüyorum, söylemedi.
Tamam, bir daha söylemezse kazanamıyor.
Hı.
Bu son şansı Mustafa. Bir daha söylemezsen kazanamıyor.
At alıyorum.
Sen de sıra.
Hadi.
Ece, Mustafa iki tane oyuncak kazandı.
Bunu atarsam tavşanımı alıyorum.
Bunu atarsam at. Ha.
Vay! Geri kaybettin Mustafa.
Oy. Bunu atarsam Hulk.
Otur.
Hulk.
Hulk'u istiyor, otur.
Olmadı. Mustafa otur, göremiyorum.
Ben ayağım yandı.
Bunu atarsam Barbie'mi alıyorum.
Bunu atarsam Hulk'umu <laughs> alıyorum.
Hadi bakalım.
Ha, bunu atarsam Barbie.
Oluyor da az daha.
Bunu atarsam, bunu atarsam.
Bir at için attım, bir de Hulk için attım ben.
Kulakları büyük tavşan.
Hadi bakalım.
Ay taktık havayı ona. Bunu atarsam şu sarı
Arkadaşlar tavşanımı özledim ya.
Ecrin'i sevenler güç göndersin
araba.
Evet.
arkadaşlar.
Arkadaşlar Ece sevenler like atsın, ben sevenler de Hulk.
Neyse bu olsun.
Ama ne?
Abone olsun.
<laughs> Sana kafa takmışım.
Evet arkadaşlar bu. Hayır koysun, hile yok.
Hayır Mustafa, hayır.
Hulk'unu aldım, gördün mü?
O da senin Barbie'ni aldı ama.
Hayır. Barbie istiyorum.
Yenmeli.
Ecrin az daha oluyordu.
Yapma. Bir şey.
Hadi Mustafa, bir şey isteyerek atıyorsun Mustafa.
Evet, saymıyorum bu sefer.
Hı. At.
Olmadı.
Abla.
Barbie.
Yıkar.
Hadi arkadaşlar, Mustafa'ya güç gönderin.
Bakın bir şey söylemiyor.
Olmadı. Mustafa bir şey söylemesen atsan da
Anne söyle. Söylüyorum duymuyor. Söylüyorum duymuyor.
Hayır, söylemiyor.
Kulağını sar.
Barbie.
At.
Yine söylemedi.
at dedi.
Yine söylemedi.
At.
At dedi.
Barbie.
Olmadı. Son iki tur.
Hayır, birazcık daha.
Son iki tur. Hadi bakalım. İki tane Mustafa atacak, iki Ecrin.
Barbie.
Wow, Mustafa. Hadi Mustafa.
Barbie! <laughs>
Mustafa, <laughs> bu turda Hulk'u kurtaramazsan kaybediyorsun.
Yine söylemiyor bir şey. Bunu atarsam ne alayım? Spider-Man alayım.
Anne dur.
Mustafa son atış.
Yarışma kazananı nasıl belirleyeceğiz biliyor musun?
<laughs>
Say bakalım sen kaç tane var, benim kaç tane var.
Öyle yok.
Hayır, ben az getirdim çünkü.
Senin bir tane oyuncağın hala onda. Ecrin önde.
Evet.
Son tur Mustafa. Son atış.
Hayır ya.
Son atış. Hadi son bir tane daha at.
Kazanamadın diye hile yapma.
At hadi. Bir. Hulk için geliyor.
Hayır, çek çek çek.
Olmadı. Son Ecrin atıyor.
Bunu atarsam Spider-Man.
Olmadı.
Bu benim.
Hulk Ecrin'in oldu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.